Arkadaşlar bunun için çok özür diliyoruz.
Videomuza devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, özür dileriz. Kardeşimiz e, yapıyordu da. Evet, şöyle oldu bu arkadaşlar, mis gibi oldu.
Dur bir vereceğim size.
Biz bu, biz bunu biraz daha e, biraz daha uğraşalım ve videoyu açacağız.
Ya bir konu kaydırma.
Dur. Evet arkadaşlar, e, Melek kuzenimiz de geldi.
Evet arkadaşlar.
E, biz yaptık ve müthiş oldu.
Evet arkadaşlar, az önce internet kesintiliği oldu. O yüzden şey yapıyoruz. Şimdi biraz yoğuralım gelelim.
Evet.
İşte ya, aynen onun renginde oldu.
Evet arkadaşlar, biz de konuşuyorduk nasıl yaptık diye. Çok güzel yaptık vallahi, hiç inanmıyordum.
Evet.
Kuzenim de yapmış zaten bir, birkaç yıl önce falan.
Bir yıl olmadı daha.
Evet arkadaşlar, biz de yaptık ve çok güzel oldu. Ben bunu kendi evimde de deneyeceğim.
Pütürleşmiyor bile arkadaşlar.
Çok güzel.
Yumuşacık, biraz daha katıysa, mesela şöyle katıysa yumuşak davranılıyor. Yumuşak davranılıyor.
Kardeşim düştü arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, rezil olduk gibi oldu ama özür dileriz.
Evet.
Biz de insanlık hali.
Çok çok özür dileriz. Evet, çok azıcık ben şampuan koyacağım.
Ben de koyacağım biraz.
Ay.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Ben de çok ama çok az.
Şuna bakın.
Geldi herhalde.
Çok ama çok az.
Tamam.
Yoğuruyor.
Ee, bakalım.
Tamam.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Şuna bakar mısınız? Durun arkadaşlar, sandalyem biraz şey geri gitti.
Ha. Arkadaşlar özür diliyoruz.
Öne aldım.
Bunun için
Biraz rezil olduk gibi arkadaşlar. Tekrardan özür dilerim.
çok özür diliyoruz.
İnsanlık hali, kardeşimiz falan da geldi şimdi. Ay.
Evet, kardeşimiz de on iki yaşında, pardon on iki diyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuza geri dönelim. Clay.
Evet.
Şöyle. Birazdan şampuan katabiliriz.
Arkadaşlar en güzel şeyi göstereceğim biraz sonra. Şöyle açacağız. Değil mi?
Arkadaşlar çok güzel oluyor.
Evet. Ben biraz daha şampuan.
Bir şey değil.
Ama aşırı güzel oluyor arkadaşlar.
Çok oy oy düştü.
Kız bütün videoyu kapatıyor.
Oy.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Aa, aynen. Arkadaşlar yaptık.
Biraz daha sıvı olmasını isterseniz şampuan katabilirsiniz ama çok da sıvı yapmayın.
Evet.
Elinize falan yapışır.
Şöyle şöyle yapın arkadaşlar. Böyle oluyor.
Bakın. Şuna bakın.
Şimdi ben böyle yuvarlayacağım, açayım, ondan sonra içine şampuan süreceğim, kapatacağım, iyi olur.
Çok sürme ha, bakayım. Bak ve seninkisi daha yumuşak.
Arkadaşlar karşımız bize şey yapıyor.
Bakayım. Yo, sen de bence benimkisi kadar yumuşak var.
Çok özür dileriz.
Ya şunu Hem zaten sonra hemen katılaşıyor.
Evet. Bakın arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şov yapacağız. Hadi.
Aa!
Aa, çok gelmiş.
Olsun. Sizelim şöyle.
Arkadaşlar bir dakika biz yardım.
Evet arkadaşlar, kardeşimiz hep gelip duruyor. Videoda görürseniz özür dileriz çünkü bilmiyorum yani niye geliyor.
Evet. Ay.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Aa, elime yapıştı şampuan.
Arkadaşlar aşırı güzel oldu bana.
Arkadaşlar gerçekten kıvamı aşırı güzel.
Evet.
Denemelisiniz.
Evet.
Bu nasıl bir şey? Hem slime hem hamur gibi bir şey.
Aşırının aşırı güzel yani. Kıvamını denemelisiniz yani. Ağzınız açık kalır.
Evet. Böyle izleyeceksiniz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu Melike'ninki.
Yani hepsini şu an oynamak için böldük. Normalde hepsi Zeynep Duru'nun.
Yok, size verdim.
Aa, teşekkürler. Şimdi diğerine geçelim.
Bana. Evet arkadaşlar, bu da benimki. Şöyle. Evet. Çok güzel.
Şimdi Elif Ece'ninkine geçiyoruz arkadaşlar.
Şimdi
Çok güzel oldu gerçekten.
Evet benimki.
Evet arkadaşlar, bu da Elif Ece'ninkisi çok güzel oldu gerçekten.
Hmm.
ahtapot gibi deniz anası.
Benimkisi burada. Zeynep'inkisi burada. Elif Ece'ninkisi de burada.
Ya. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bunu bırakamıyoruz. Aşırı güzel oldu ya.
Evet. Ya oyun hamurundan
Oyun hamurundan daha güzel. Hem slime hem oyun hamuru gibi.
ama oyun hamuru da çocuklara, bebeklere çok vermeyin.
Hem slime hem ha- oyun hamuru gibi bir şey ama hiç oyun hamuruna benzemiyor yani kıvamı.
Bebekler. Evet arkadaşlar, böyle e, katı yaparsanız böyle, bak ben hızlıca çekiyorum normalde şu.
Ve arkadaşlar bunu şöyle şunu sadece şampuandan ve
Bak şöyle katı olursa mısır nişastasından yaptık. Başka hiçbir şey katmadık. Gerçekten arkadaşlar.
arkadaşlar gerçekten size söz, size yemin ediyorum bundan başka hiçbir şey katmadık.
Yemin ediyorum.
Kendiniz deneyin isterseniz. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet, ben biraz daha şampuan ekleyeceğim.
Kıvamını tutturmak da çok kolay. Böyle biraz böyle biz göz kararı döktük mısır nişastasını.
Evet, sadece karıştıracaksınız. Olacak.
Yani hiç fincan falan da kullanmadık ve çok da
Ve tam yaptık.
Hem zaten çok azsa çok fazlaysa katın yani.
güzel oldu.
Arkadaşlar biraz daha şey ekleyin. Daha güzel oluyor, şampuan ekleyin.
Ama çok da sıvı olmasın.
Evet.
Hayır, böyle istediğiniz kadar şampuan ekleyin. Zaten böyle istediğiniz kadar derken çok da eklemeyin öyle.
Ha, istediğiniz kadar değil arkadaşlar. Bakın şöyle olana kadar Böyle olana kadar şampuan yapacağız.
Biraz daha sıvı isterseniz biraz daha katarsınız.
Evet ama e, böyle sıvılaştıktan sonra bir daha katarsınız, iyice yoğurun. Ondan sonra çok güzel oluyor. Ben yoğurdum az önce.
Arkadaşlar biraz sıvılaşması gerekiyor. Çünkü çok güzel oluyor orada. Kapağındaki şeyleri alıyoruz biz de.
Hem daha güzel oluyor hem israf olmuyor.
Kafamda çok şey var şu anda. Ay!
Evet arkadaşlar, bu bozuldukça yapacağım çünkü çok güzel. Tabi israf diyorsanız ama çok güzel yani oyun hamuru almaktan daha iyi. Oyun hamurları
Kendimiz yapıyoruz.
Hem iki şeyle yapılıyor hem de parasız.
kendimiz yaptık. Evet arkadaşlar.
Yani
Arkadaşlar ister kendiniz oynarsınız, ister bir kutuya koyup satarsınız.
Çok güzel. Evet arkadaşlar.
ben bir kutuya koyarım, istediğim zaman oynarım mesela.
Bunun kutusu yok.
Evet, ya da oynarsınız.
Yani dışarıdan alacağınıza bazenler yükseliyor parası. Böyle hmm, mısır nişastası alın. Şampuan vardır evlerinizde.
Şampuan.
Yoksa da alın.
Mısır nişastası da vardır belki var.
Karıştırın. Şöyle bir kapta karıştırın.
Her şampuan olur.
Böyle istediğiniz büyüklükte oluyor. İsterseniz bunu böyle damacana gibi boşaltın. Bunu da boşaltın. Böyle kocaman olur. İsterseniz bizim gibi böyle az yapabiliriz.
Biz bir daha yapacağımız için boşaltmadık. İsraf olmasın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şöyle yerde de yerde un parçaları, e, mısır nişastası parçaları kalırsa, çok cıvık olursa kat şöyle sürtün. Ve benimki tam kıvamında.
Arkadaşlar.
Benimki de.
Benimkisi de. Evet arkadaşlar çok güzel oldu.
Bak, bakın arkadaşlar, uzatıyorum uzatıyorum.
Ben biraz şampuan katacağım.
Kopmuyor.
Benimki biraz şey oldu.
Koptu.
Ben biraz şampuan katacağım.
Tamam, daha şampuan katmayalım. Son katmalarımız olsun.
Çok güzel oluyor arkadaşlar ya.
O zaman ben.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin e, kanalınızda varsa e, yorumları yazın. Biz de sizin kanalınızdan izleriz ve abone oluruz. Siz de abone olun. Unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Videomuzun sonuna geldik. Bir daha güzel bir video için bir daha kuzenle, kuzenlerle çekebileceğimiz videolar da olacak.
Sizden
Yani Zeynep Duru da çekecek. O videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atarsanız çok seviniriz.
arkadaşlar e, kuzenlerimizle e, video çekmemi istiyorsanız yüz bin like istiyorum sizden.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Like like.
Sizi, sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Görüşürüz. Öpüyoruz.
Bir dahaki videomuza görüşmek üzere diyeceğim. Ama benim kanalımda çekeriz artık. Çünkü biz buradan gideceğiz birkaç gün sonra.
Evet arkadaşlar, onun e, şehri İzmit. Onlar buraya geldikçe, taşındıkça bu video çekeriz. O zaman sizi öpüyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.